European Social Charter altmış yılı aşkın süredir Avrupa'nın mihenk taşı olmuştur. Ailemizde, iş yerimizde, okullarımızda, hastanelerimizde, bakım evlerimizde, günlük hayatımızın her alanında Charter en temel haklarımıza saygı gösterilmesini sağlar. Charter sisteminin parçası olan bir ülke, vatandaşlarının Avrupa'daki standartlara ulaşmalarını sağlamak için çaba göstermeyi, adil bir yaşam yaratmayı kabul eden bir ülkedir. Genç ya da yaşlı, zengin ya da yoksul, teninin rengi veya inançlarınızın doğası ne olursa olsun, Charter sizin için var. Uluslararası standartlara uygun haklara sahip olmanız için hükümetinizin verdiği sözleri yerine getirmesini sağlıyoruz. Charter, iş yerinde sizi korur. Çalıştığınız işte adil bir ücret garantisi sağlamak için size işvereninizle müzakere etme hakkı verir. İhtiyacınız olduğunda bireysel ve toplu olarak harekete geçin. Adil iş sözleşmelerine dayalı çağdaş iş koşullarında istikrarlı iş imkanları için sendikaların kritik rolü vardır. Charter, sendikalar haklarınızı korur. Sendikalar eşit işe eşit ücreti garanti eder. Charter, kadınların işten çıkarma uygulamasına son verir. Hamile kaldıklarında eşleriyle beraber babalık ve doğum iznine çıkabilirler. Böylece ebeveynler aile sorumluluklarını paylaşabilir. Hayat yolculuklarının başında olan çocuklarımızın eğitim ve öğretim için şiddet ve taciz içermeyen en iyi fırsatların sağlandığından emin olmak için çalışıyoruz. Charter, hastalanırsak ödeme endişesi olmadan uygun fiyatlı sağlık hizmeti sunulmasını garanti eder. Yaşlandığımızda ihtiyacımız olan bakım hizmetlerini almamızı sağlar. Temel haklarımızı korur. Sofralarındaki yiyecek, başlarının üzerindeki çatı olur. Evi olmayanlara veya yoksullara bir can kurtaran halatı atar. Charter zamanla birlikte değişir, gelişir. Yeni nesillerin geleceklerini korur. Doğuştan sahip oldukları haklardan tam olarak yararlanabilmelerini sağlar. European Social Charter, haklarımıza saygı duyan bir dünya inşa eder.